Olduğuna göre demiş B bölü A oranı kaçtır demiş. Arkadaşlar şimdi A, B birer gerçel sayı demiş. 1 bölü 1 eksi i artı A artı B eşittir 1 demiş. Ben size ne demişim arkadaşlar matematik dersin başında? Tabanda i'li bir ifade olmayacak. Her zaman ne yapacaktık? Eşlerini ile genişletecektik. O zaman buraya gelin 1 artı i yapalım. Düzenleyelim şimdi dostlar o zaman. 1 artı i bölü 1 eksi i çarpı 1 artı i ne arkadaşlar? Kareleri toplamı katsayıların 2 geldi. Artı gençler şöyle de paylaşacağım. Burası o zaman 2 mi acaba? 2 geldi. O zaman burada 2 dedim. Genişledim. O zaman yukarısı ne oldu? 2a artı 2bi bölü 2 eşittir 2 bölü 2. O zaman arkadaşlar şu ikiler birbirini götürürse 1 artı i artı 2a artı 2 tane bi eşittir 2 geldi. Gençler bu tip sorularda reel kısım reel kısma, sanal kısım sanal kısım eşitliyorsunuz. Soruyu öyle çözüyorsunuz. O zaman bakın burada 1 var, 2a var. O zaman ne oldu burası? 1 artı 2a eşittir 2 geldi dostlarım. Burada i var, burada 2bi var. Yani o zaman burası 1 artı 2b. Katsayının alıyorsunuz gençler 0 eşit. Çünkü niye bak burada i'li bir terim yok. Yani burası i çarpı 0 diye düşünebilirsin. Yani katsayın 0 olmuş olacak. O zaman buradan 2b eşittir eksi 1. O zaman buradan b ne geldi? Eksi 1 bölü 2 geldi. Şuradan arkadaşlarım 2a eşittir 1 at karşıya 1. A da buradan 1 bölü 2 geldi. Bana B bölü A oranı mı sormuştu? B oranı benimle eksi 1 bölü 2. A oranı 1 bölü 2. Sadeleştir arkadaşlarım cevabımıza ne gelecek? Eksi 1 gelmiş olacaktır dostlar. Anlaşıldı mı soru tarzı da?